Kıymetli Erkam Radyo dinleyenleri, Bir Gariplerin Kitabı programında da sizlerle beraberiz. Öncelikle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyoruz efendim. Efendim bu programda kıymetli hocamız Profesör Doktor Ethem Cebecioğlu bize Sufi şahsiyetlerin hayat hikayelerinden, biyografilerinden, hikmet sözlerinden ve faziletli yaşamlarından e, kesitler sunuyorlar. Kıymetli hocam, Hazreti Mevlana'nın, Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin hayatına bir e, giriş yapmıştık bir önceki programımızda. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri Hicri altı yüz yetmiş iki, miladi bin iki yüz yetmiş üç yılında vefat etmiş ve Anadolu'muzun, Konya'mızın, Türkiye'mizin çok önemli bir ismi. Tüm dünyada aslında tanınan, bilinen bir isim eserleriyle, fikirleriyle, düşünceleriyle. Hazreti Mevlana'nın işte Mevlevi tarikatının kurucusu, Sufi, alim, şair olarak biliniyor. Ee, geçen hafta bir giriş yapmıştık Hazreti Mevlana'nın hayatına. Dilerseniz bugün de Hazreti Mevlana'yı, Mevlana'nın Celaleddin Rumi Hazretlerini konuşalım istiyoruz. Buyurun Sayın Hocam.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve bihi nesta'in. Muhterem din kardeşlerim, aziz dinleyenlerim, hepinizi sevgilerimle, saygılarımla gönülden selamlıyorum. Efendim, hayat bu gelir geçer. İşte Mevlana da geldi geçti. Bir suluk gibi yani.
Evet.
Rahmetli talebem Ali Çınar hem lisansta talebem oldu hem de Nimetullah Nahcivani çalıştı fakirin yanında, hem de master talebem oldu. Azerbaycan'a uğurlarken Ali orada öleceksin, oraya defin olacaksın. Sakın ha sakın Türkiye'ye gelmeyi düşünme demiştim. Giderken Ali'ye.
Evet.
Dediğimiz gibi de oldu. Orada yaşadı, orada hizmet etti ve hatta Afrika'ya hizmete gitmesi gibi bir şeyler de konuşuyordu bana. Adam Afrika kapıları açılıyor falan. Ben de iyi olur demiştim. Ama ben sana orada öleceksin demiştim. Yani orayı ihmal etme. Oraya bir çivi gibi kal.
İnşallah.
Öleceksin. Mezarını ziyarete geleceğiz. Orada bir Ali var diyeceğiz. Bir arkadaş daha var hafız. O da vefat etti. Allah rahmet eylesin.
Emin yeter. Ha.
Emin.
Evet.
Hafız Emin. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Kıymetli Ali'miz orada vefat etti. Allah rahmet eylesin. Yani Bunu şundan dolayı açıyorum. Mevlana e, ta Belh'te doğmuş, Mevlana'ya defin olmuş.
Konya'da.
Bir daire, daire Mevlana Konya'da defnedildiği için Mevlana dairesi Konya etrafında dönüyor. Ve ona göre bir maneviyat oluşturuyor. Tabi bu akılla anlatılabilir bir şey değil. Yani Bursa'da da böyle bir demir tüccarı vardı. Bir ticaretle uğraşan. Ee, adını şu an için hatırlayamıyorum. Amerika'dan ithalat yapıyor falan. Nihat, Nihat abi. Allah rahmet eylesin. Nihat abi Sami Efendi Hazretleri'ni çok seviyor. Öylesine ki Sami Efendi Hazretleri Bursa'ya geldiğinde hemen şükür kurbanı kesiyor. Mercedes'iyle atlıyor. Her cuma günü İstanbul'a gidiyor. Evinin kapısının önünde duruyor. Halbuki Musa Efendimiz götürecek.
Evet.
Sami Efendimiz de çıkıp da şöyle baktığı zaman iki tane araba var. Biri Nihat'ın arabası, biri Musa Efendimiz'in arabası. Tebessüm ediyor. Uzaktan gelmiştir. Nihat kardeşimizin arabasıyla gidelim diyor. Uzaktan geldiği için. Hatta Musa Efendi Hazretleri, ya Nihat kardeş arada bir gelmesen de ben taşısam Cuma'ya diyesi gelirmiş. Mübarek. Nihat büyük bir aşkla Sami Efendi'ye bağlıydı.
Evet.
Böyle dayanamaz. Ta Bursalardan ki o zaman yol şimdiki gibi Osman Gazi Köprüsü yok. Yani on beş dakikada geçilen bir köprü, on dakikada geçilen bir köprü yok. Körfezi dolaşıyorsunuz. İzmit'i
Bursa'dan İstanbul'a bir buçuk saate gidiyorlar şimdi.
dediğiniz gibi üç saatten, iki saatten, üç saatten aşağı gidilmez. O da sürat yapan birisiymiş galiba Nihat Bey. Cuma'ya mutlaka yetişir. Sami Efendi Hazretleri taşır, götürür, getirir. Ondan sonra tekrar gerisin geriye döner. Tabii büyük bir iş adamı. Böyle metal, üzerine, demir üzerine herhalde benim hatırımda kaldığına göre. İşte böbrek yetmezliği hastalığı, nefrit türünden bir hastalık. Amerika'ya gidiyor. Amerika'da ölüyor. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Amerika'da vefat edince Sami Efendi Hazretleri cenazesini Türkiye'ye getirmeyin, Amerika'ya defnedin. O cenazesinin bulunmuş olduğu çevrede maneviyat oluşur diyor. Manevi bir hava oluşur.
Dedi.
Yani oraya Allah'ın rahmeti iner, bereketi iner. O mezarın etrafında bulunan aileler, Hristiyanlar, bilmem neler vesaire.
Onlar, efendim söyleyeyim, rüyalarında Peygamberimizi görür, Nihat abinin ruhaniyetini görür, manevi oluşlar, uyarılar alırlar, İslam'a ısınırlar, belki Müslüman olurlar. Hayatta hizmet ettiği gibi öldükten sonra ruhaniyette hizmet eder.
Evet.
Ama ailesi ısrar etti diyor Tahsin amca. Dedi ki ya Sami Efendi Hazretleri getirmeyin. Amerika'da kalsın, oraya defin olsun. Anlatamadık diyor ailesine diyor. Mecburen özel bir tabut içerisinde uçakla Amerika'dan cenazesini getirdik diyor. İşte cenazesini yıkadık. Defin yaptık diyor. on bir buçuk ay sonra, yani yaklaşık bir sene sonra mezarını yaptırmak istedi ailesi. Tahsin amca diyor ki ben işte aracı oldum diyor. Cenazesi, tabu, mezarını ben yaptırdım. Ailesi parasını verdi. Ben ustasını buldum, işçisini buldum, ilgilendim falan. Mezarı açtık diyor. Açtığımız zaman on bir on iki ay önce defnedilmiş cenaze defnettiğimiz günkü gibi aynen duruyordu diyor. Ya kuruma muruma yok diyor. Kurudu falan filan, suyu çekildi. Öyle bir şey söz konusu değil diyor. Sapasağlam mezarında duruyordu diyor. Hatta kefeni bile bembeyazdı. Sadece kefeninin ayak ucu tarafında böyle elli kuruşluk büyüklükte sarı bir leke vardı diyor, o kadar. Kefeni de çürümemişti ve kendisi de çürümemişti diyor.
Evet.
O zaman anladık ki diyor, yani Amerika'ya defin olsaydı o civara, etrafa maneviyat inerdi. Onun için mesela şöyle bir şey var Vahitciğim. Eyüp Sultan civarında oturan evler, Hüdayi etrafında oturan komşu evler, Hacı Bayram komşulara, Taceddin Sultan, Taceddin Sultan etrafında oturan o mahalleliden Osmanlı vergi almamış, Hacı Bayram'a komşu olan evlerden de vergi almamıştır.
Evet.
Çünkü o bereket, manevi bereket Hacı Bayram'ın, Taceddin Sultan'ın oraya iniyor. Eyüp Sultan'ın oraya iniyor. O mahallenin gençleri Eyüp Sultan etkisiyle bu epigenetik diyoruz, psikogenetik diyoruz, bir etki alıyor bilmediğimiz. Kuantum dolanıklılığı. O mahalleden dolayı bir bilemediğimiz etki. Bugün kuantum fizikçiler bunu anlatıyor. Profesör Michio Kaku.
Evet.
İşte Hüdayi civarından genç falan. Bir de türbe yok, böyle büyük bir zat yok falan. Bir İstanbul'un rastgele bir semti, Ankara'nın rastgele bir semti. Böyle üzerine maneviyat ve manevi hava sinmemiş. Kişilik yapısını etkiliyor.
Evet.
Bakın Mevlana'nın bulunmuş olduğu Konya'da bütün Türkiye'de maneviyatın en güçlü olduğu şehir bir Karaman, önce Karaman, ondan sonra Konya'dır.
Konya. Hı.
Konya değil. Önce Karaman, ondan sonra Konya. Bugün dindarlığı müsellem, en az bozulmuş, bozulmuş diyorlar ama bana göre Ankara'dan Konya'ya gidiyorum. Konya hala bozulmuş değil. Mevlana'nın bir epigenetik dediğimiz, psikogenetik dediğimiz bir çekim alanı var. Oraları etkiliyor.
Evet.
Karaman'da da yerin altında peygamber mezarları çok, onlar etkiliyor. Onun için meczubun biri Karaman'da eskiden, şimdi yaşıyorum bilmiyorum, hep çıplak ayak gezer. Niye deyince, ya Karaman'ın altında pek çok peygamber mezarı var. Ayakkabıyla gezinmesin, saygısızlık olur derdi.
Evet.
Vahiy çok inmiş demek ki Karaman'a ki. Mevlana da işte yedi yaşından on sekiz yaşına kadar Karaman'da kalmış. O peygamberlerin mezarlarının çok olduğu Karaman ki Sami Efendi Hazretleri derdi ki Türkiye'de Medine'nin havasını sadece ben Karaman'da buluyorum derdi. Ya vahiy tazeliği var.
Evet.
Yunus Yunus oradan çıkmıştır. Hakiki mezarı da o. Sami Efendi Hazretleri şiirlerini okuduğumuz Yunus Emre, Karaman'da mezarı olan Yunus Emre'dir. Eskişehir'de olan da Yunus Emre ama o şiirleri olan Yunus Emre değil derdi.
Evet.
Sami Efendi Hazretleri'nin ifadesi bu. Mevla da oranın kökeni. O kökenli. Ve Osmanlı kuruluşunda Selçuklu'nun son zamanlarında Karamanoğlu Beyliği ilk Türkçe hareketi Anadolu'da, yani Farsçanın tesirinden kurtulalım diye ilk hareket Karamanoğlu Mehmet Bey tarafından çarşıda ve pazarda Türkçe konuşulacak diye ilk defa Karaman'da başlamıştır. Öz Türkçecilik hareketi. Dil, lisan, vahiy. Onun için şair, Mevlana, şair, şey, Yunus Emre Hazretleri. İşte Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin o çevresi bugün Konya'ya güç katmıştır.
Evet.
Konya, dikkat edin, bu gücüyle dikkat edin. Hiç unutmuyorum, rahmetli Erbakan Hoca Partisi yok. Yıl bin dokuz yüz altmış sekiz Odalar Birliği'nden atılmış. Başkan iken atıldı o zamanlar. Masonların bir oyunu oldu.
Evet.
Ve dikkat edin, tek başına bir vilayetten girecek, tek başına bir parti kadar rey alacak ve milletvekili olacak. Düşündü, taşındı, altmış yedi vilayetten sadece Konya'nın uygun olduğunu sosyologlara göre, ehli hibreye göre, uzmanlara göre öğrendi. Erbakan Hoca altmış sekiz senesinde, altmış dokuz mu altmış sekiz mi o yıllarda Konya'dan aday oldu. Büyük seçimlerde tek başına, partisi yok. Tek başına dört tane mi, üç tane milletvekili alacak kadar rey aldı. Ve sanayi inkılabını, sanayinin atılımını Türkiye'de oradan başlattı. Konyalılar beni yalnız bırakmadı. Dindar, vefalı solculara sorarsanız tutucu, bağnaz olmuş oluyor.
Evet.
İşte Mevlana Hazretlerinin manevi etkisi.
Mevlana'nın etkisi yani. Hmm, manevi etkisi.
Bugün İstanbul'dan sonra sanayisi en kuvvetli yer Ankara, üçüncü kesinlikle Konya. Gaziantep ondan sonra geliyor. Halbuki altmış yedi vilayet var. Bursa'dan da önde. Sebebi o atılan sanayi atılımlar ve fabrikalar.
Evet.
Hep sanayi fabrikaları. Ve o gelişti bugün. O zaman ben Yüksek İslam Enstitüsü'nde bin dokuz yüz yetmişte okuduğum yıllarda bin dokuz yüz yetmişte Konya'nın nüfusu iki yüz yetmiş beş bin veyahut da iki yüz elli bin, öyle üç yüz bin değil benim bildiğim kadarıyla.
O kadar da. Hmm.
bin dokuz yüz yetmiş senesini konuşuyorum ben.
Tabii.
Aradan elli sene geçti. O iki yüz elli binlik şehir bugün iki milyon oldu. Bak dikkat edin, on misli arttı. Bu şekilde on misli artan bir vilayet Konya gibi dünya şeyde yok, Türkiye'de yok. Bakın bir Mevlana'nın, bir Şems Tebrizi'nin olması, bir Sadrettin Konevi'nin olması bölgeyi nasıl etkiliyor? Onun için şerefül mekan bil mekin.
Bilmek. Hmm.
Bir yerin şerefi orada yatan, orada bulunan zata göredir. Ankara'nın değeri Hacı Bayram'dan gelir. Hacı Bayram Ankara'dan şeref almaz. Ankara Hacı Bayram'dan şeref alır. Şimdi Nihat abi de eğer Amerika'da olsaydı Amerika Nihat abiden şeref alacaktı. Ve İslam'la şereflenecekti belki. Onun için adettir. Ehlullah nerede öldüyse Peygamberimiz sünneti gibi o sünnete uyarak öldüğü beldede defin olacak. Vay ben Ankara'da öldü. Ankara'ya defnetmem. Erzurum'a götüreceğim. Bu e, peygamberi adaba uymuyor.
Burada öldü, buraya defnedilecek. İlle toprak bağlılığı ve toprak e, bağnazlığı pek İslami ruhla bağdaşmıyor.
Daha önceden mezar yeri falan satın alanlar oluyor. O, o zaman tabii.
Öyle. Ben yok aldım, benim mezarım var.
Hı.
Ama vasiyetim şu.
Evet, nerede?
Nerede ölürsem oraya defnedin. Bitti.
Hmm, evet.
Bakalım Allah nereye gösterecek bilemiyoruz.
Allah hayırlı ömürler versin inşallah hepimize.
Hala ölemedik gitti.
Peki, Allah razı olsun hocam. Ağzınıza sağlık. Muhterem dinleyenler, programın birinci bölümünün sonuna geldik. İkinci bölümde tekrar birlikte olacağız inşallah. Efendim şimdi kısa bir ara. Kıymetli Erkam Radyo dinleyenleri, Gariplerin Kitabı programının ikinci bölümünde tekrar birlikteyiz. Muhterem hocamız Profesör Doktor Ethem Cebecioğlu bize Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin hayatından bahsediyorlar. Kıymetli hocam, Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin doğumundan bahsettiniz. İşte Konya'ya gelişi, Karaman üzerinden. Dilerseniz kaldığımız yerden devam edebiliriz muhterem hocam. Buyurun sayın hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve bihi nesta'in. Muhterem dinleyenlerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Her gece teheccüd namazlarında aksatmadan muntazaman sizlere, talebelerime, dostlarıma, hayatta olanlara, ölmüşlerimize, büyüklerimize, küçüklerimize, sagirana ve kebirana, evvelina ve ahirina hep dua ediyoruz. Dua etmeye devam ediyoruz.
Allah razı olsun.
Siz de bize dua edin inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Hepiniz güzel insanlarsınız.
Allah razı olsun.
Mevlana'nın babası Bahattin Veled, Belhe sonradan yerleşmiş ulema ailesidir. Sülale hep alim geliyor. Ve kendisine Sultanül Ulema denmiş. Sultanül Ulema denmesinin sebebi şu. Tabi Diyanet, Türk Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi üniversiteli hocalar tarafından genellikle ağırlıklı olarak yazıldığı için objektiflik olsun diye böyle kerametler hep dışlanmıştır İslam Ansiklopedisinden.
Evet.
Burada da dışlanmıştır. Mesela Mevlana'nın babası e, Bahattin Veled Hazretleri bir gece Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Belh şehrinin ulemasına gözüküyor.
Aleyhisselatü vesselam.
Ama on kişi, yirmi kişi, otuz artı ne kadar bilmiyoruz. Epi bir kişi aynı rüyayı görmüş. Bahattin Veled de görmüş.
Bu beldede yaşayan alimlerin sultanı sensin diye Peygamberimiz omuzuna bir apoletine yıldız eklemiş. Tüm generalken, pardon kor generalken ulemanın orgenerali olmuştur.
Evet.
Mevlana'nın babası. İlla askeri bürokrasi değil, ilmiye bürokrasisinde de orgeneraller, paşalar var. Şimdi babası bu şekilde Peygamberimizden onaylı Sultanül Ulema, alimlerin kralı.
Evet.
En büyük alim. Bu şehrin en büyük alimi. Ondan sonra o şehrin alimleri hep saygı gösterir olmuşlar. Tabii yokluk sahibi, hiçlik sahibi. Bizim rahmetli Ali Çınar da en son gönderdiği mesaj yokluk üzerine diyor ki
Evet. İbrahim bin Ethem'in.
Ali Çınar kardeşimiz, Allah kainatı yoktan var etti. Kardeş, sen de yok ol. Eğer sen de yok olursan Allah senden bir şey meydana getirir diyor. Bu mülke, bu dünyaya sultan olmak için biraz altın lazım, biraz gümüş lazım. Bu dünyaya sultan olmak için altın gümüş lazım. Gönüllere sultan olmak için de yokluk ve hiçlik lazım.
Hiçlik lazım.
İbrahim Ethem Hazretleri bunu söyledi.
İbrahim Ethem Hazretleri'nin sözünü paylaşmış en son.
Çok da güzel bir söz.
Evet.
Hakikaten etkilendim. Hatta buradan e, rastgele böyle bir sayfa açtım. Teberrüken.
Buyurun hocam.
Kemal Sayar çıktı mesela. Hak yolunda bir ömür. Yani şeyin e, Ali Çınar'ın hayatı, eserleri, yaptığı çalışmaları, mesajları. Bir eşyaya sahip olmak durumunda kendimizde biz güç hissediyoruz, güçlendiğimizi zannediyoruz. Halbuki aldığımız her eşya bizi kendisine köleleştiriyor diyor.
Kemal Sayar. Evet, Allah razı olsun.
Eşya bizi güçlendirmiyor, kendisine bağlı hale getiriyor. Onun için eşya, eşya, ev eşyaları safra gibi. Rahmetli Hacı Gedikli abi, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Bir delikanlı evlenecek, fakir mi? Hemen bir kamyon geliyor. Evindeki oturma odasında masasıydı, sandalyesiydi, halısıydı, koltuğuydu, sehpasıydı falan. Bunların hepsini evden kaldırttırıyor.
Boşalıyor ev.
Ev boşalıyor, doğru şeye götürüyor. O yeni evlene.
Yeni evlenen çifte.
Yeni bir daha alıyor. Çok geçmeden bir daha alıyor, bir daha veriyor, yeni bir daha alıyor falan.
Evet.
Yani kolayca eşya atılabilmeli. Bizim evlerde o kadar çok eşya var ki belediyeye burada bir çöp evi var, gel çöplükten kurtar bizi diyesim geliyor. Yani şu koltukların olmaması lazım. Yer tamamen halı, ha bir de kütüphane, bitti. Bir masa sandalye olabilir, o kadar. Her şeyi fuzuli. Her şey. İki tane tabak, iki tane kaşık. Birisi hanımın, birisi benim. Bitti. O kadar. O kadar fuzuli şeyler var ki koskocaman tır geliyor. Dört oda bir salon sığmıyor. Kamyonu yetmiyor yani.
Gün boyu
Koskocaman yirmi tonluk tır bir evin eşyasını taşıyamıyor. O kadar çok eşya var.
altı, evet. altı yedi kişi ancak taşıyor.
Ve eşyadan da fakir oldum olası elbise giyinmekten, modadan giyinmekten, böyle kendini ortaya çıkarmak, göstermek, ben buradayım demek, işte eşya, mal, mülk. Hayatımın hiçbir aşamasında bunlardan hiç zevk almadım.
Evet.
Yani zevk almadığım şeyler bu. İşte Mevlana Hazretleri evi bomboşmuş. Bazen eve geldiğinde hanımı dermiş ki Mevlana Hazretlerine, efendi bugün evde yemek yok dermiş. Mevlana Hazretleri hemen elini kaldırır, tebessüm eder. Ya Rab, bugün benim evim Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin evine benzedi. Ne kadar güzel, ne kadar güzel dermiş. Sevinçten uçarmış yemek bulmadığı zaman. Bizim Anadolu'da en dindar adam bile, en derviş adam bile eve gidip hanımı, ya beyefendi, efendi bugün ben yemek pişiremedim, bu akşam yemek yok, bu akşam aç yatacağız derse o evde ne olur acaba?
Evet.
Ya bir artık, yani lafın bittiği yer burası. Ne olur acaba? Hemen patırtı kütürdü, hemen e, zelzele, sarsıntı, travma, savrulma, dövüş, küsüşme, darılma, laf konuşma, gönül kırmalar başlar anında. Mevlana öyle değil. Ne güzel, Peygamberimizin evine benzedi diyor.
Evet.
Akşam aç yatacağım diyor. Peygamberimiz de aç yatmış. Biz ömür boyu yedik, içtik, hiç aç yattığımızı hatırlamıyoruz biz. Yani haftada bir insan, benim şahsi kanaatim bu. Ayda bir defa. Peygamberimizin yaşadığı gibi evimiz olsun. Bir öğün yiyeceğiz.
Ve o bir öğünden başka da yemeyeceğiz. Ve sofrada bir çeşit yemek olacak.
Tek çeşit.
Bir de yanında ekmek olacak, su olacak.
Evet.
Salata koydun, ekmek bitti o kadar. Dolma olacak, ekmek olacak o kadar. Ya da çorba ve ekmek olacak o kadar. Ha, ayda bir defa. Ve yatağa aç girelim. O gece uykuyu az uyuyalım. O gün yatsı namazını kılar kılmaz yatalım. Gece on iki buçukta kalkalım. Abdest bilmem ne, birde de yavaş yavaş bir Kur'an okuyalım. İkide teheccüd namazı kılalım. Üçten beşe kadar zikir çekelim, dua edelim. Ondan sonra ezan okunur, sabah namazına gidelim falan. Yani bir defa evimiz Peygamberimizin evine benzesin. O gün eski elbiseler giyelim. O gün eski ayakkabı giyelim. O gün koltuklara değil de yerlere oturalım. Ayda bir defa Peygamberimizle duygusal senkronizasyona girelim. Duyma, duygulanma e, paralelliğinde duygusallık, Peygamberimizle aynı duygusallığı yaşayalım.
Evet.
Onunla senkronize olalım. Paralel hale düşelim. Ondan bize biraz bir iki ufak tefek kırıntılar, kabesat, kıvılcımlar, bunlar oluşsun. Ya Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Yani gerçekten bunları ben düşünüyorum da, işte Mevlana Hazretleri tıpkı tıpkısına Peygamberimizin yaşadığı hayatı yaşamıştır.
Yaşamış ya.
Ben Sami Efendi Hazretlerini gördüm. Yaşadığı hayat Peygamberimizin hayatının aynısıydı. Musa Efendimiz'i de gördüm. Yaşadığı hayat Peygamberimizin yaşadığı hayatın aynıydı.
Aynısı.
Varlık içinde yokluktu. Osman Hocamızı da gördüm. O da varlık içinde yokluk yaşadı. Ve yaşamaya da devam ediyor. Hayatında lüks ve şatafata asla yer olmadı. Geri kalan ömründe de olacağını zannetmiyorum. Ama bizim hayatlarımız önde giden lokomotifin hayatına arkadan gelen vagonlar ayak uyduramıyor maalesef. Yokluğu bilmiyoruz biz. Bir akşamda yemek yemeyelim ailece. Karnımız aç olsun. Buzdolabının başına gitmeyelim. Abur cubur yemeyelim. İki bardak çay, bitti o kadar.
Yeter.
Mevlana Hazretleri yokluk içinde yaşadı.
Evet.
Halbuki fakir değildi. Saray mensuplarına ders verdiği için, Karatay Medresesi'nde ders verdiği için, saraydan gelen o verdiği derslere karşılık aldığı bir para vardı. Fazla fazla yetiyordu kendisine. O hemen etrafında müritlerinden dilenci olanlar var, fakirler var, yoksullar. Hemen onlara dağıtıyordu. Hiç bekletmiyordu.
Evet.
Hemen dağıtıyordu.
Eve gelen ve avuca gelen para yemek ve hayatını devam ettirmek değil. Fakirleri kollamak için. Bugün en kral ben sosyalistim, ben komünistim, ben toplumcuyum, fakirlerin ve proleter kesimin savunucusuyum diyen komünistlerde, o idealist sosyalistlerde bile bu şekilde fakirlerin yaşadığı gibi bir hayat yaşamak kafalarında asla olmadı Türkiye'de.
Nefse ağır geliyor.
Ama ne kadar müttaki dindar arkadaş varsa çoğunun hayatları mütevazi geçti. Mütevazi yaşadılar. Karınlarını doyurmaktan hazer ettiler, sakındılar. Peygamberimizin sünnetini uyguladılar. Onun için lafta değil, lafla da peynir gemisi yürümez.
Evet, uygulama lazım.
Bu ille bir uygulama, ille bir uygulama.
Allah razı olsun hocam. Ağzınıza sağlık. Muhterem dinleyenler, hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Efendim bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki programda buluşuncaya dek hepinizi